İngiltere ve dünyadan gelişmeler. yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi bir. GIKDER Haber Bülteni. Bir süre önce koronavirüs salgınını aşılama kampanyasıyla kontrol altına almaya başaran İngiltere'de endişelendiren bir açıklama geldi. İngiltere Uluslararası İstatistik Dairesi'nin resmi verilerine göre vakaların aynı dönemin geçen yılının yirmi altı kat üzerinde olduğu belirtildi. Bu verilerin insanları uyandırması gerektiği söylendi. İşçi haklarında yaptığı gasplarla sık sık gündeme gelen Amazon, Britanya'daki depolarında çalışmayı cazip kılmak için işe yeni başlayanlara bin sterlin katılım ikramiyesi verecek. Buna göre on sekiz Eylül öncesinde işe başlayanlara biner sterlin ödenecek. Ağır vasıta sürücüsü istihdamı konusunda da sıkıntı yaşanan ülkede market zinciri Tesco, kamyon şoförlerine bin sterlin katılım ikramiyesi vereceğini, mağaza zinciri John Lewis ise şoförlerin maaşına zam yapmayı planladığını açıklamıştı. Fransa Cumhurbaşkanı Macron, Birleşmiş Milletler Daimi Üyelerinin katılacağı acil toplantıda Fransa ile İngiltere'nin başkent, başkent Kabil'de güvenli bölge kurulmasını önereceğini söyledi. Macron, ülkesinin Afganistan'daki insani durum ve ülkeden daha fazla insanın olası tahliyesiyle ilgili Taliban'la ön görüşmelerde bulunduklarını da açıkladı. Afganistan'ın başkenti Kabil'de ise yine patlama yaşandı. Bölgedeki kaynaklar patlamanın roket saldırısından kaynaklandığını duyurdu. Reuters'a konuşan iki Amerikalı yetkili ise Kabil'de hava saldırısı düzenlediklerini açıkladı. Yetkililer ilk bilgilere göre saldırıda IŞİD militanlarının hedef alındığını söyledi. IŞİD, Kabil'de Perşembe günü on üç Amerikan askeri yaklaşık yüz yetmiş kişinin öldüğü bir bombalı saldırı düzenlemişti. Brezilya Devlet Başkanı Bolsonaro, geleceğindeki üç alternatifin hapis, öldürülmek ya da gelecek yılki başkanlık seçimlerinde zafer kazanmak olduğunu söyledi. İkinci kez seçilmeyi uman altmış altı yaşındaki siyasetçi, ülkedeki elektronik oy verme sistemini eleştirmiş ve gelecek yılki başkanlık seçimlerinin sonuçlarını tanımama tehdidinde bulunmuştu. Ülkede sık sık Bolsonaro karşıtı eylemler düzenleniyor. Son yirmi dört saatte Britanya'daki pozitif kovid on dokuz vaka sayısı otuz üç bin yüz doksan altı, virüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise altmış bir oldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.